Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ben şey yapmıştım. Topluluk içerisinde oy atmıştım. Ben de mi oynayayım yoksa Boris mi diye. Kim verdiyse oyu Bendy vermiş. O yüzden Bendy oynayacağız bugün. Korku oyunu mu bilmiyorum ama biliyorum da oyunu. Hiç oynamadım. Chapter 1'den başlayalım. Evet. Başlayalım. Chapter 10. Chapter 1.
All right, Joey. I'm here.
Yani, oha.
Let's see what you find when you want
Ben geri gideceğim. Uy, bu ne lan? Kok kok kok. Ne yapacağız? Aa, ben de. Ne diyorsun? Lan. Ha. Ne yapacağız şimdi? Neyse gidelim biz. Ana. Bura neresi?
Looks like they knocked out a wall or two after I left. Guess it took a few people to replace me.
Lan. Neyse gidelim. Aha, şurada bir yol daha var. Oradan gidelim. Açılıyor mu bura? Hadi bıcı bıcı yapalım azıcık. Dream Come True yazıyor. Her yerden de siyah bir şey akıyor. Neyse ya. Burayı açabiliyor mu? Her yer kilitli. Step. Zıpla.
This lift could use a few dry cells.
Hemen ne yapacağız? Bunu aldım. Aha, bir tane daha. Ne yapacağız lan? Nereye koyacağız? Heh. Buraya koyacağız.
Let's see what you're hiding down there, old friend.
Burayı da çekeceğiz galiba. Oha! Bir şey geliyor. Asansör mü geliyor? Lan.
Oha! Bu şeye benziyor lan. FNAF'taki Chica'ya benziyor şu aynı gaga. Ama şuna benzememiş. Dev object diyor. Neyse biz gidelim. Nereye gidelim? Aha bir bu şey açık burada. Ne yapacağız ki burada? Aha. Oynayalım. Böyle hop. Aha. Hop. Hop. Buraya saklamışım. Bir tane de buraya saklamışım. Buraya açık mı? Aha, içiyorum. İçtim hepsini. Nerede acaba? Aha. Ne oldu lan? Kaset. Bir varmış bir yokmuş. Ben buraya geldim mi? Geldim. Ekit. Bak geri geri geldim. Niye geri geliyorum? Oğlum ne yapacağız anlamadım ki. Anam. O neydi lan? <gasps> Tövbe. Bir dakika.
Oh my God.
Lan!
Joey, what were you doing?
Boris! Ne olmuş Boris'e? Gel kurtaracağım seni. Oğlum. Ölmüş. Ne yapacağız?
Yarra beni! Yarra aşkına!
This to work.
Burada bir şey var. Mürekkep, şarkı, kaseti, oyuncak, kitap, tornavida, ne? Aha! Boris'in şeyindeki tornavida. Tövbe ya, ne oluyor?
Who put this here?
Hemen şu tornavidayı alalım. Aldım. Buraya yerleştireceğiz değil mi? Oraya yerleştirdik. Boyunca gördüm sanki, bekle. Seni karşıma çıktın hemen. Oyuncak neredeydi ya? Şurada mıydı? Bura kilitli. Neredeydi oyuncak lan? Bir tane koltuktaydı galiba. Bu ne? Kaset. Şimdi 2 saat dinlemeyelim. Aha. Bu oyuncak değil. Bu değilmiş. Aa. Burada bir yerdeydi. Aha, burada oyuncak. Gittik. Hemen gidelim oraya. Hızlıca. Bu korku oyunu mu? Yoksa değişik bir oyun mu anlayamadım ya. Hiç şey falan çıkmadı. Hemen oyuncuya da buraya yerleştirelim. Şu kaset. Aa, bir tane kaset vardı ya şeyde. O kaset neredeydi ya? Şurada değildi. Burada mıydı? Değildi. Burada da değildi. Burada da değildi. Yanlış gitmişim. Neyse, gidip geliyorum hemen. Arkadaşlar, buldum kaseti. Aldık. Bendy yazıyor.
Gidelim hemen. Kaseti de koyalım. Acaba kaseti koyunca ne olacak? Bütün her şeyi koyunca. Bir tek kaldı kitap. Kitabın yerini biliyorum. Hani böyle kafe gibi yer vardı da ok atmıştım ya. Ok falan. Orada. Heh, burada. Kitap. Burada sanırım. Evet, burada. Ne oluyor? Heh, yanlış yere gittim. Kitabı da yerleştirelim. Bir tek mürekkeple bu kaldı. Nerede olabilir onlar acaba? Durun ben bir bakayım. Arkadaşlar, mürekkebi ararken o şeyi buldum. Hemen yerleştirelim. Arkadaşlar, mürekkebi bulamadık. Aradım aradım. Part 2'de gelecek. Part 2'de bulabilirsem bay bay.